Hepinize merhabalar. Bugünkü videomda piyasada görüp görebileceğiniz en fiyat performans sıvı soğutucuyu inceliyor olacağım sizlere. Hem tasarımsal olarak oldukça şık, yani pompa göbeği kısmında, pompa göbeği demeyeyim de soğutma bloğu kısmında custom bir havaya sahip. Ayrıca pompa tamamıyla borunun üst kısmına yerleştirilmiş ki bunun da sebeplerini videonun ilerleyen kısmında sizlere anlatacağım, hiç merak etmeyin. Şimdi hiç vakit kaybetmeden önce bir radyatör yapısından başlayalım. Toplamda kırk santim uzunluğa sahip üç yüz altmış milim olarak adlandırdığımız bir radyatör yer almış ve alüminyum malzeme. Çoğu piyasadaki sıvı soğutmada zaten alüminyum malzemeden tercih ediliyor bu radyatörler. on iki tane sıvı kanalı yer almış ve ısı yayıcı kanatçıklar oldukça sık döşenmiş. Isı iletimi için önemli bir etken oluyor bu. Üstü parakort örgülü koruma katmanına sahip kırk beş santimlik bir borusu mevcut ve hareket kabiliyeti oldukça iyi. Hani radyatör tarafında sıkı bir şekilde çevirirseniz hareket edebiliyor. Pompa göbeğinde ise sağa sola oldukça geniş hareket kabiliyeti mevcut. Siz hemen borunun üst kısmındaki pompaya değinmemi istiyorsunuz ama biraz sabredin abi. Önce şu custom görünümlü bloğa geçeyim. Bakın Bitfenix Cube'de altı buçuk santim çapında kare formda bir soğutma bloğu yer almış. Yüksekliği ise iki buçuk santim civarında arkadaşlar. Yani custom sıvı soğutmalarda kullandığımız bloklar gibi, hani iç kısmında bir pompa yer almadığından, sadece su döngüsü oluştuğundan ötürü kalın bir gövde yapısı yok arkadaşlar. Alt kısmındaki soğutucu yüzey tamamıyla bakır bir malzeme ama üstü nikel kaplı parlatılmış. Bu sayede ısı iletimi de daha yüksek oluyor ki custom sıvı soğutma bloklarında da aynısı uygulanıyor. Uyumluluk noktasında ise zaten bir poşet içerisinde her türlü braket eklenmiş. L G A bin yedi yüz soket uyumluluğundan tutun da L G A bin yüz elli bir, bin yüz elli, A M üç, A M dört, A M beş hepsine uyacak bloklar var. Yani piyasadaki en güncel tüm işlemcilerle bu sıvı soğutucuyu kullanabiliyorsunuz. Fan özelliklerine geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Pompada tamamıyla dolum özelliği de var. Sağ tarafında yıldız başlı bir vida bulunuyor. Bu vidanın alt kısmı tabii ki de contalı, öyle su sızdırması falan olmasın diye. Vidayı açtığınızda daldırma yöntemiyle su ekleme de yapabiliyorsunuz. Bu noktası da artı özelliklerinden biri ki custom görünümlü bloklu bir sıvı soğutmada olması gereken de buydu. Ve bir de soğutma bloğu plexi bir kapağa sahip. R G B aydınlatması da yer aldığından yan tarafından bir tane A R G B başlığı çıkıyor. Bunu da dilerseniz anakarta bağlayıp yazılım üzerinden tamamıyla tüm aydınlatmasını da kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi geliyoruz fan yapılarına. Kutu içerisinden toplamda üç adet yüz yirmi milim çapında fan çıkıyor arkadaşlar. Fanların kablo kısmı biraz karmaşık geldi bana çünkü atlamalı bir bağlantı yapısı barındırdığından ötürü dört tane konnektör var. Hem A R G B girişi hem dört pinli P W M fan girişi yer almış. Birbirine atlama yaparak fanları bağlıyorsunuz ve en son kısımdan tek bir girişle anakartınıza takıp kullanabiliyorsunuz. Kablo karmaşasını bu şekilde önlemişler ama mesela ben monte ederken şu arka kısımdan bazı kablolar aşağı doğru sarkmıştı. Yukarı doğru sabitledim. Yani toplarken aklınızda bu da bulunsun. Sonracığıma fanın özellikleri çok iyi. Hidrolik bilyalı uzun ömre sahip bir fandır bunlar. iki bin R P M'lik bir dönüş hızı ve altmış üç C F M'lik hava akışı da barındırıyor. Statik basınç noktasındaysa üç milimetre H Q değerinde. Özellikle sıvı soğutmalarda yüksek statik basınçlı fanlar kullanılmasını ben de şiddetle tavsiye ediyorum ki Bitfenix'te küp sıvı soğutucusuna güzel bir fan eklemiş durumda. R G B aydınlatmasını falan yine anakartınızın işte Asus'un Aura Sync'inden, M S I Mystic Light'ından rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi geldik sizin merak ettiğiniz kısma, yani pompasına. Görebildiğiniz üzere pompa borunun üst kısmında. Radyatöre yakın olan yere doğru sabitlenmiş, hem giriş hem çıkışa sahip. Pompadan bir tane dört pinli hız kontrol kablosu çıkıyor. Onu anakarta taktığınız zaman pompasını tamamıyla yazılımsal olarak da kontrol edebiliyorsunuz. Ve boyutu oldukça küçük, yani toplasanız üç santim genişliğe sahip. Mesela bu ilk üretim versiyonu diyebiliyorum. Üst kısmında bir kapak yer almıyor. Çalıştığında beyaz iki tane led yanıyor ve iç kısmındaki devreleri görebiliyorsunuz. Fakat orada koruma katmanı var, yani elinizi değdiremiyorsunuz. Şahsen biraz çirkin görüntü oluşturabiliyor fakat yeni modelde bunun üstünü de kapatıp iki boruyla birlikte birleştiren bir mekanizma yapmışlar. Onlar Türkiye'ye geldi mi çok emin değilim. Benim incelediğim modelde yok sonuçta, gördüğünüz gibi açık. O yüzden bu kısımda yine de bir eksi puanımızı verelim. Fakat özellik noktasında ağzınız açık kalacak. Bakın sitesi üzerinde beş bin beş yüz R P M'lik dönüş hızına sahip bir pompa olduğu belirtilmiş ve bir nokta sekiz metrelik itiş kuvvetine sahip. Suyu bloğun alt kısmındaki borudan direkt bloğun içine aktarıyor ve üst kısmından radyatöre iletiyor. İlk açtığınızda hava kabarcıkları hafif belirgindi fakat o kadar yüksek bir R P M'le dönüyor ki hava kabarcıkları on dakika içinde yok oldu ve suyun hareket ettiğini bile görmüyorsunuz. Ben on dört bin yedi yüz K F işlemcisiyle testlerimi gerçekleştirdim. Boştayken işlemci otuz otuz dört derecede seyrediyor. Fanlar dört yüz beş yüz R P M'lerde. Pompası ise beş bin dokuz yüz hatta altı bin R P M'lere çıkmış durumda abi, manyak bir şey bu. Ve görebildiğiniz gibi minicik bir pompa abi. Hani soğutucu blokların üstünde olsaydı dev gibi pompalar kullanılıyordu. Şimdi neden bu pompa bu borunun üstüne alınmış? O kısmı merak edeceksiniz. Sıvı soğutucularda artık böyle bir yeniliğe gidiyoruz. Soğutucu bloğun üstte yer alan pompalar uzun kullanımlarda sıcaklık oluşturuyor ve bu sıcaklık oluşturduğundan ötürü suyu soğutmasını etkiliyor. Radyatör suyu zaten soğutuyor. E sen soğumuş suyu pompaya tekrardan bastığın zaman pompada oluşan sıcaklığı emiyor ve bloğa iletiyor. Bu sebepten ötürü soğutma performansı düşebiliyor. O yüzden artık yeni yeni markalar pompa yerini değiştirmeye başlıyor. Şimdi geliyoruz soğutma performansına yapmış olduğum testlere. Tabii sistemde kullandığım bileşenleri göstereyim. ASRock'ın B yedi yüz altmış serisi bir anakartın üzerine ben Intel'in Core i yedi on dört bin yedi yüz K F işlemcisini taktım. Oldukça fazla çekirdeğe sahip beş nokta beş gigahertz hızları gören ve iki yüz yetmiş beş wattlara ulaşan bir işlemcidir bu. Ama soğutma performansını gördüğünüzde şaşıracaksınız. İşte R T X dört bin yetmiş Ti Suprim X ekran kartı, Dominator, RAM'ler falan filan var. Çok da önemli değil onlar. Şimdi geliyorum stres testine. C P U Z üzerinden on dört bin yedi yüz K F işlemcisini strese soktum ve on on beş dakika boyunca gözlemledim. Aynı işlemciyi farklı kaliteli marka soğutucularda kullandığımız zaman yüz bir dereceleri rahatlıkla görüyoruz. Bunu artık çoğunuz biliyorsunuzdur. Fakat Bitfenix Cube soğutucusu işlemciyi doksan iki, doksan üç hatta maksimum doksan beş derecelerde tuttu. Daha da üstüne çıkmadı. İşlemcinin güç tüketimini de alt kısımdan görüyorsunuz. iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş beş wattlarda. on dört bin yedi yüz veya on dört bin dokuz yüz K gibi işlemcilerde genelde sıcaklıktan ötürü throttle yaşanıyor. O yüzden frekans değerlerine dikkat etmemiz gerekli ki görebildiğiniz gibi performans çekirdekleri beş bin üç yüz seksen altı ile beş bin dört yüz seksen altı megahertzlerin altına düşmedi. Genelde yüz bir derece sıcaklıkları gördüğümüzde beş nokta dört gigahertzlerin üstüne çıkmıyor bu işlemci. Fakat bir yer yer iki üç tane çekirdeği beş nokta beş gigahertzlere çıktı. Verimlilik çekirdekleri ise dört nokta üç gigahertzin altına da düşmedi. Yani işlemciyi yüz derecenin altında tuttuğumuz için çok güzel frekans değerleri de elde edebildik. Soğutucu o sırada mesela fanlarını bin sekiz yüz altmış dört R P M'lerde çalıştırdı. Neredeyse maksimumuza ulaştı. Pompa ise beş bin dokuz yüz R P M'lerin üstündeydi. Yani bu değerleri ele aldığın zaman rakip marka kaliteli soğutuculardan yaklaşık beş altı derece daha serin çalıştırdı on dört bin yedi yüz K F işlemcisini. Ve pompası aşırı sessiz arkadaşlar. Maksimum on beş desibellik bir ses şiddetine sahip olduğu belirtilmiş. Yani kulağını dayasan bile ses çıkmıyor ya resmen. Hatta yani dokunduğunda hafif bir titreşim hissediyorsun ama bir gram ses pompada yok. Bir de oyunlarda aldığımız sıcaklığı görün şimdi. Bakın Cyberpunk iki bin yetmiş yedide ultra ayarlarda testlerimi gerçekleştirdim. Ekran kartı sıcaklığı çok önemli değil bizim için. F P S de önemli değil. Bir sıcaklık değerlerine bakacağız sonuçta. Ama işlemciye bir bakıyorsun yük miktarı yüzde yirmi sekiz, yüzde otuzlarda oluyor. Yani böyle bir sistemde işlemcinin yük oranı gayet normal. Sıcaklığı yer yer elli bire düşüyor. elli iki, elli üç. Maksimum altmış altmış bir derece. Acayip serin abi. Rakip sıvı soğutucularda bu oran yetmiş dereceleri gösteriyordu. Yani oyunlarda nereden baksanız on derecelik bir fark var. İşlemci yine yüz otuz beş wattlık güç tüketim değerlerine de çıkmış. Hani öyle, e, güçten kısma falan da yapılmadı. Ki frekansa baktığın zaman zaten orada şok olacaksın. Bu işlemciyi farklı soğutucularla oyunlarda test ettiğimizde beş bin beş yüz megahertz'in altına düşebiliyordu. Fakat Bitfenix Cube sıvı soğutucusu ile beş bin beş yüz yirmi sekiz megahertz frekansın altına inmedi ya. Intel'in on üçüncü nesil, on dördüncü nesil işlemcileri tamam yüz derece sıcaklıklara çıkabiliyor. Ama ne diyorduk sizlere arkadaşlar? Intel'de Thermal Velocity Booster diye bir özellik var. Soğutma performansı ne kadar iyi ise işlemci kendini hız aşırtma yaparak frekansını yükseltiyor. E bu soğutucu zaten o kadar güzel bir soğutma performansı sağlıyor ki işlemciye frekansı geriye düşmüyor. Beni benden aldığı noktası zaten bu oldu. Yani <laughs> ben bile elimdeki soğutucuyu değiştirip bu soğutucuyu bilgisayarıma takmak istiyorum şu an. Pompa kısmında sesmiş, vızıltıymış gibi dertleriniz de yok abi. Ufacık bir pompa bir gram ses yapmıyor ama tabii orada hani böyle, e, devre kartını görüyorsunuz. Üstünde bir kaplama var şeffaf. E, çirkin bir görüntü oluşturabiliyor ama bence çok çirkin değil. Yani sunmuş olduğu performansa göre Onu göz ardı edebiliriz. Bir yanda altı yedi bin T L'lik sıvı soğutucular var. Öbür yanda üç bin beş yüz lira fiyata yüzde yirmi daha iyi soğutma performansı sunan bir soğutucu var. Yani şu pompanın üst kısmı bence gözünüze batmamalı. Eğer gözünüze de batıyorsa onun görüntüsü, gidin abi yedi bin liralık bir soğutucu alın. Tercih size kalmış abi sonuçta. Bu ürünü sadece bütçesi az olanlara değil, bakın sıvı soğutucu almak isteyenlere de öneriyorum. Çünkü üstüne basa basa vurguluyorum. yedi sekiz bin liralık sıvı soğutuculardan daha iyi bir soğutma performansına sahip bir modeldir Bitfenix Cube sıvı soğutması diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.